Çok değişik bir şey öğrendik şu an. Ferzan söyledi.
Haydi haydi haydi.
Çok olmuş tatlı tatlı bir muz gibi bak. İki tanesi başkentte Colombo'da. Böyle böyle geçtiğimiz her yol kenarı sanki zaten.
Günaydın, Sri Lanka'dan günaydın. Bugün Sri Lanka gezimizin ikinci günü ve biz Negombo'dan ayrılıyoruz. Buradan ayrılmak için de yani Sigiriya'ya gitmek için aslında otobüs planı yapmıştık. Ama sonra çok güzel bir tuktuk teklifi aldık. Böyle bizi buradan Negombo'dan Sigiriya'ya götürüp sonra orada bütün gün bize eşlik edecek ve güzel İngilizcesi olan Ferzan isimli bir tuktukçu bize çok uygun fiyata hadi dedi ben sizi götüreyim. Biz de tamam dedik. Şimdi onunla gidiyoruz.
Good morning Ferzan.
Good morning.
Bu da Ferzan'ın tuktuğu.
Şu an buradan sim kart alıyoruz. iki buçuk gigabayt için iki yüz rupi ödeyeceğiz. iki yüz rupi şu an şey diyebilirim size iki dolar civarı.
Burası da şey Türk bakkalı gibi bozuk yoktu, üstüne sakız verdiler. <laughs> on rupi yerine sakız aldık.
Çok iyi.
Ee, az önce yol üzerinde şu an şey yapıyoruz ya. E, ne yapıyorduk?
Şu an Sigiriya'ya gidiyoruz.
Ha, şimdi Negombo Sri Lanka yolu üzerindeyiz. Böyle arada küçük bir kasabada durduk. Oradan bana sim kartı aldık. iki yüz rupiye sim kartı aldık. iki yüz rupiye de iki buçuk gigabayt internet aldık içine. Sonra da böyle yanda küçük bir dükkana gittik. Böyle şeyler satıyordu. Böyle bu sosisliye ki burada çok Müslüman olduğu için hiç içinde domuz olmayan etler bulabiliyorsunuz. Bu sosisliye bir tane küçük bazlama gibi bir koti, koti ya da roti ona. Bir de bir suya iki yüz yetmiş rupiye ödedik. Bu kahvaltımızı ederek gitmeye devam ediyoruz. Benzinciye geldik. Göstersene şeyini. Neliymiş bu? Patatesli gibi mi yine?
Patatesli acı.
Ha, çok acı yapıyorlar ya.
Ama güzel, bayağı güzel.
Çok değişik bir şey öğrendik şu an. Ferzan söyledi. Yanımızdan az önce polisler geçti. Volkan da dedi ki aa polis. Sonra evet çünkü maskemiz yoktu, hemen takalım dedik.
Çünkü maske takmıyorum falan. Aa, polis.
Sonra Ferzan dedi ki biz polise polis demeyiz dedi. Ferzan, how do you call police here?
Uncle.
Uncle, amca diyorlarmış polise ya. Çok tatlı.
All police are our uncle.
All police are our uncle.
Uncle.
Oh, very nice. Polisler amcamız arkadaşlar burada. Çok güzel, zaten çok sevimli buradaki polisler. Gerçekten geçen demedim mi ya?
Evet.
Şey dedim Volkan'a ya buradaki polisler böyle çok minnoş, böyle amca demedim de böyle biraz yaşlıydı, böyle dede gibi falan dedim.
Amca dedim bu arada.
Dede gibi amca gibi falan dedim ya.
Evet.
Gerçekten hissettiriyorlar onu.
Şimdi Volkan da bize muz almaya gidiyor. Muzlar geldi, muzlar. Minik minik yine.
Adam böyle büyük bir dalda böyle atıyorum on beşer on beşer on beşer ya üst üste böyle şeyler var. Ondan bir tanesini kesti. Bir kilodan biraz fazla herhalde.
Hmm.
altmış, altmış rupi aldı.
Ay altmış rupi ne kadar ucuz.
Yani elli beş lira.
beş lira. Bayağı bir poşet muzumuz var.
The uh, type of seed for the coconut.
Ha, bu bir
This, this is growing like a tree.
deneyelim.
දෙසිය දෙසිය දෙසියට වැඩිනේ.
Hadi be iki yüz lira.
Ferzan yap pazarlığı ya. iki yüz de iki yüz çok.
Aa, iki yüz lira.
yüz olsun. Değil mi?
two hundred yes.
Yes, yes, we understood.
one hundred.
This year, we understood. No, one hundred.
one hundred?
සියයට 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 one one.
Haydi, haydi, haydi.
Haydi haydi one.
Haydi lan, haydi.
No?
ඔබ දෙන ගානක් තියෙනවනේ.
Haydi, haydi, haydi.
In this one. ආ මේක මේක දෙන්න.
Hmm, yüz elliye hallettik. yüz elliye.
ආ ගත්තේ හොඳයි.
Çünkü bunlardan bulmak kolay olmuyormuş. Ferzan bundan yiyin dedi.
කීයද දුන්නා? අරගෙන
Yalnız güzel bir şeye benziyor. İncir gibi geldi bana bunun kokusu falan.
Bakacağız. Bakacağız tadına.
Bakın şöyle bir şey. Şunu göstereyim şöyle.
Have you seen before?
No. No.
Biz daha önce hiç görmedik bunu.
I have never seen this. Never seen this.
Yiyorum.
Just like this, huh?
Yiyeyim mi? Isırayım mı?
Right?
Bu şey ya, bizim yediğimiz Hindistan cevizi bu.
Evet abi.
Hani biz şey yapıyoruz ya.
You you throw this one.
Hindistan cevizi tozu koyuyoruz ya.
Okay?
O bence bu.
Yeah, exactly.
Ama böyle biraz, yani böyle tatlı tatlı değil kesinlikle. Sanki o tatlıların üstüne koyduğumuz toz var ya. Değil mi Volkan?
Aynen. Aynen.
Onu yiyormuş gibiyiz. Onun meyvesi gibi bu.
İşte o köp köpük o işte. Köpük aynı.
Köpük gibi değil mi? Böyle köpük köpük gibi.
Köp köpük gibi. O köpük de sanki şey işte. O Hindistan cevizi tozu.
Büyüğü daha güzel. Çok güzel çıktı bu. Sulu sulu çok sevdim şimdi. Hmm.
Tarzan, what was the name of this thing? Here?
Kurunegala main street.
Kurunegala isimli şehirden geçiyoruz. Şehre geldik ya, trafik felaket sıkıştı şu an.
Tabii tabii.
In Colombo there are two university or in other city?
Colombo, Colombo.
Ha, in Colombo.
Five or six.
Çok bölüm yok galiba, değil mi?
Kegal.
Ha, not two, okay. Ee, Sri Lanka'da böyle nerede?
One is in one is in Kegala. Yeah. One is in Kegal. Kegala. One is in Kegala.
Kegala.
Yes.
Bir tane ke şimdi şeyde Sri Lanka'daki üniversiteleri sordum. dört beş tane varmış ama iki tane büyük varmış. Biri Kegalla'daymış.
And uh, other two is uh, Colombo
İki tanesi başkentte Colombo'da.
and Anuradhapura.
Neresi?
Anuradhapura.
Ha şey the, the Old Center.
Ha, ananın şey.
Arandapula mıydı? Adını tam yazarım buraya.
Ya, Arunanda Pula gibi bir şey, evet.
Orada. Yani bu şehrin ilk merkezi olan yerdeymiş iki tanesi de. Şehrin değil tabii, ülkenin, Sri Lanka'nın.
And maybe have in Jaffna.
Yol çok güzel ama an itibariyle bize öyle bir ter bastı ki saatin on iki olduğunu anladık. Ve saat tam on iki, yani böyle o güneşin dik geldiğini böyle her yerimizde hissedebiliyoruz şu an.
Are, are you talking which language?
Ay bir de lağım mı ne patlamış, nasıl kötü kokuyor anlatamam.
Germany.
Mahvetti bu bizi, şu an mahvediyor. Güzel bir yer varmış. Burada inip resim çekilelim dedi Ferzan. Bakalım nasıl bir yermiş. Şurası mı? Ha.
Ha, gel şöyle bir
Çok güzelmiş.
yol kenarı falan.
Ya bir yandan da çok güzel, bir yandan da sanki her yer böyle. Böyle geçtiğimiz her yol kenarı sanki zaten buydu gibi. Çok ilginç.
Ama şey, burası böyle bir tık daha şey.
Daha da yeşil.
Daha da yeşil, daha da böyle vahşi gibi böyle. Biraz daha daha evet, daha uzun, daha farklı ağaçlar, daha vahşi yani.
Evet, her yer palmiyeydi. Burada daha değişik ağaçlar var.
When I was young,
Şurada bir dal var, göstereceğim. O daldan Ferzan çocukken uçurtma yaparmış, onu anlattı.
uh, for the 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 wind, for the
Hı hı.
Şöyle şunu göstereyim hatta.
you know bamboo, bamboo, and uh, this is middle one, another one is yes.
Hı hı. Bambu, yeah, I know, I know. Ha, two bamboos. Ha, bu ana şey, bu ana şeymiş. İki tane de bambu koyuyorlarmış üstüne.
They say voodoo for the bad things, right?
Yeah, yeah.
Hı hı.
Some somebody uh, done for you something else or something like.
Arkadaşlar biz bunu tabii yapmadık ama buradaki kadınlar şey yapıyormuş. Hem fal bakıyorlarmış hem de size biri büyü yaptı mı, sırtında ağrı var mı falan. Hani bizdeki falcılar gibi falan şeyler yapıyorlarmış. Eğer para verirsek işte bizde büyü var mıymış, kötü bir şey var mıymış falan bulacaklarmış, öyle diyorlarmış.
Can we smoke? No.
Burada arkamdalar.
Why?
No, no.
Şimdi bir yere daha geldik. What was the name of it?
Polgolla.
Polgolla. Polgolla'nın aa! Aa, ilk kez böyle bir şey görüyorum.
Ben de.
Böyle bir Buda heykelini ilk kez görüyorum. Burada halkın çoğu Budist ama bizim ilk kaldığımız yer Negombo'da çoğunluk Hristiyandı. Bakın şurada hem Buda var. Burada filler çok kutsal olduğu için önü de böyle fil dolu. Burada Budaların önüne gelip çiçekler bırakmışlar. Şurada tütsüler yakıyorlar onlar için.
Ha.
Hepsinin önünde çiçekler bırakılmış.
Çiçekler bu rüzgarda nasıl uçmuyor ya?
İşte o da Buda'nın işi. Asıl büyük Buda da burada yine. Evet, buralarda tütsü yakmışlar herhalde.
Buradan alıp götürüyor musun acaba?
Bilmem. Mumlar yakmışlar.
Tahminen buradan alıp şey, rahip olma şeyi mi acaba, yürüyüşü mü?
Ha, değil mi? Keşişlerin yolculuğu gibi bir şey yapmışlar.
Çocukken başlıyor bak. Büyüyor falan. Ya da onlar farklı insanlar. Tabii.
Gel resim çekilelim. Nerede? Görmüyorum kendisini.
Biraz daha ileri gitmemiz gerekebilir.
Ha, şurada. Bak. Bu sen, bu da ben. Ay yolda yine maymunlar çıktı karşımıza.
Oha! Aha! Nerede, nasıl gidiyor?
Aa, yürüyor orada. Bir tane şurada var.
Oha! Baba şu ağaçta var bir sürü.
Hadi muz verelim. Aa, selam. Ne güzel. Şu bebeği olana vereceğim ben de. Yedin mi hepsini? Yes. Gel. Hayır, sen değil, sen değil. Sen değil, sen değil. <laughs> Sen değil. Bebeği olana vermek istiyorum.
Throw it, throw it.
Al. Al senin rahat bırak.
Tutsana.
Rahat bırak. Kadını rahat bırak diyorum adama. Burada çok güzel bir maymun ailesi var. Ay çok güzel alıyor elimden.
Evet.
Ya içinde meyve yok, kusura bakmayın. Bitirdik biz muzları. I'm sorry.
Büyüye mi vereyim gene? Hepsini o yedi.
Hı hı, çok güzel alıyor eliyle.
Al bunu da al. Bunu da al.
O telefonu kaptırmayalım. Ne olur. I'm, I'm very scared of phone. Never get them back.
Gel bak kendine bak bakayım kendin olduğunu anlayacak mısın? Bak. Bak sen buradasın. Bak. Anlıyor musun bunu?
Vallahi gelir bir yumruk atar şimdi ha.
Bak bak. Şunlara bakın ya, orada bir aile var. Bu annesi, yanındaki de çocuğu. Yani bebeği değil de çocuğu galiba.
I think people are feeding them here and they are living near the road because of that.
Yeah, yeah. Yes, yes.
Çok güzel bir manava geldik yine yol üstünde ve şöyle bir kırmızı muzumuz var. İlk defa deneyeceğim. Güzelmiş diye duyduk. Biraz böyle kalın. Deniyorum.
Dene bakalım. Güzel mi?
Güzel, normal muza çok benziyor. Sanki böyle çok olmuş tatlı tatlı bir muz gibi bak.
Allah Allah. Ver bakayım.
Bizim için hepsi aynı gibi değil mi? Buradakiler belki daha iyi anlıyordur.
Ver bak. Küçük muzlar daha ekşimsi, daha güzel geldi bana.
Bunlar çok tatlı. Bu da benim hoşuma gitti. Şimdi de çok güzel pirinç tarlalarının ortasında durduk. Biraz da buraya bakacağız yine. Yine Asya'nın ortasında olduğumuzu gösteren alabildiğine pirinç tarlaları.
Maybe I will show you other place to the the cut it one.
Buralar tamamı böyle.
This is this is not the temple, right?
No, not that one.
Temple. Ne temple'ı?
It's
Which which temple? Buddhist?
Buddhist temple, yeah.
Oh.
Ha, baksanıza zil gibi ters dönmüş bir zil gibi.
But uh, this is not uh, you said one. You said the whole.
Yes, yes.
Size bu temple'ları göstereceğim diye telefonum ne riskler neler yaşıyor burada. Volkan'ın aklı çıkıyor, aklı. Neden bakmıyorsun?
Aklım çıktı çünkü. Neyle bakacağım?
Burası da Rock Temple Dambulla'ymış. Şurada yazıyor hatta, göstereyim. Biz buna girmiyoruz. Şu an bizim bu yoldaki hedefimiz olan Dambulla Cave Temple, yani Dambulla mağara tapınaklarının yoluna girdik. Bakalım o mağara tapınakları nasıl bir yermiş. Önemli bir Budist tapınağı olduğunu duyduk. Biz de şimdi içine doğru girip bakacağız.